Böyle çok basit ilkel şeyde bir anket yaptık. Nedir pozisyonumuz diye. İşte baktık ki iyi gözüküyor. Ama nasıl duyuracağız? Orada bir fikir geldi aklımıza. Dedik ya bunu biz duyurmayalım. Kim duyursun? Basın servisiyle bu kampanyayı duyuralım. Böyle biraz da ajite ederek duyuralım. Bunu çürütmek için Muharrem Nuh çıkacaktır sokaklarda. Bak böyle diyorlar diye bunun duyurusunu yapacaktır. Aynı dediğimiz oldu. <laughs> Yani bizim duyurmak için nasıl bir formül aradığımız bir anketin sonucunu bizim yerimize Muharrem arkadaşımız yaptı.
Muharrem Hocam. Ajans Yalova YouTube kanalından, Kitabın Ortasından Yakup Bilgin Koçal'la bir programımıza da başlıyoruz. Herkese merhaba diyelim. Hoş geldin Yakup abi.
Merhaba.
Bugün 2009 seçimlerini konuşacağız. 2009 böyle Yalova'da hiç beklenmeyen bir seçim gibi görünüyor. Müthiş bir çalışma vardı. Büyük zorluklar vardı, bazı engeller vardı ama siz bu engelleri, zorlukları aştınız. Çok güzel bir seçim dönemi geçirdiniz. Bu 2009 seçimlerini sizden bir dinleyelim. Nasıl geçti yerel seçimler?
Evet, çok başarılı bir seçim süreci oldu. Tabii seçim süreci sadece son seçime giderkenki 1,5 aylık bir kampanya dönemi değil, onun öncesiyle beraber başlayan bir hazırlık dönemi vardı. Şimdi tabii bu tip seçimlerde şöyle bir kolaylık vardır. Yani bir partiden girersiniz. Şimdi bu parti zaten ya ana muhalefettir, ya iktidar partisidir ya da güçlü bir partidir. Sadece aday olarak kampanyada işte mutat, alışılmış, ezberlenmiş taktiklerle halkın önüne gidersiniz, sandıktan da çıkarsınız. Yani çok farklı bir şey yapılmaz ama tabii bizim konumuz öyle değildi. Biz bir anlamda işte 2004'ten bağımsız adaylıktan gelen ve çalışmaya başladığımız işte bir programda anlattığımız bir Yalova Gelecek Hareketi mantığında örgütlenme modeliyle farklı bir model uyguluyorduk. Tabii arkamızda böyle bir güçlü bir siyasi yapılanma yok. Yani hiç yok aslında. Tamamen Demokrat Parti ki o günün şartlarında çok düşük bir halkta karşılığı olan bir partiydi. Yani bir anlamda bağımsız bir kompozisyonla seçime girdik ama çok ciddi hazırlandık. Yani çok emek verdik, çok ciddi hazırlandık. Şimdi tabii birkaç cephesi vardır bu işin. Yani bir söyleminiz önemlidir, vizyonunuz önemlidir. Halka çünkü diğer her şeyi tam yapsanız bile ne söylediğiniz önemlidir. Hele böyle böyle arkasında bütün ulusal bazdaki bir siyasi organizasyonun söylemlerinden bağımsız bir şey söylüyorsanız ikna edici söyleminiz, vizyonlarınız olması lazım. Bu önemli, söylem kısmı önemli. İkincisi Bu söylemleri halka anlatacak örgüt altyapısını oluşturmak önemli. Şimdi tabii partide olduğu zaman kolay, partinin kendine göre işte üyeleri var, yapılanması var. Siz bunun ötesinde kendi örgütlenmenizi kurmanız gerekiyor. Yani örgütlenme çok önemli. Ama o örgütlenmenin seçim sürecine girerken yönetilmesi çok önemli. Şimdi böyle farklı farklı ayakları olan bir süreçten bahsediyoruz. Yani bunun bir tanesi aksak olduğu zaman netice almanız mümkün değil. Ama tabii bunu kimlerle yapacaksınız? Tabii ki halka yayılan bir örgüt modeliniz olacak. İşte Gelecek Hareketi mantığında onu zaten altyapısını oluşturmuştuk. O çalışmalar, milimetrik sayısal çalışmalar devam ediyordu. Bir kere tabii bu işi yöneten ekibinizin de çok nitelikli olması lazım.
Evet.
Şimdi tabii bizim şöyle bir avantajımız vardı. İşte yaklaşık 2009 seçimlerine giderken nereden baksanız bir 15 yıllık bir ekip arkadaşlarımızın birlikteliği vardı. Tabii 10-15 yıl önemli bir süreçtir. Yani oradaki arkadaşlarımızın çoğunluğuyla çocukluğumuzdan, gençliğimizden beri bir arkadaş dahi olsak bir işin içinde olmak, bir çalışma performansının içinde olmak insanların o anlamdaki birbirlerini daha iyi tanımasını sağlıyor. Kimse dört dörtlük değil. Yani bir tane böyle süpermen yok ortada. Herkesin iyi yaptığı işler var. Tabii zafiyetleri de olabilir, eksik yanları da olabilir. İşte o uzun süre tecrübe etmiş olmak, birlikte çalışıyor olmak, herkesin hangi konuda daha başarılı olabileceği çalışma alanı olduğunu tecrübe ediyorsunuz. O tecrübeyle de işte bu organizasyonu yönetecek olan insanların görev paylaşımını bu tecrübenizden istinaden yapıyorsunuz. Tabii arkadaşların fedakarlıkları var. Tabii insanlar neye fedakarlıklar yaparlar? Gerçekten birbirine inanacak, güvenecek. Yani bir kere böyle bir inanma ve güvenme şeyi vardı. Biz sadece böyle bir ekibin öne çıkardığı insan kimliğindeydik. Yani tamam, benim şahsımda bir halka söylenebilir, pazarlanabilir bir vizyon vardı ama esas arkada oluşan ekip meselesi var. Fedakarlık, mesela bir fedakarlık, örnek olarak fedakarlık söyleyeyim. İşte uzun yıllardır, çok uzun yıllardır hep beraber olduğumuz Cengiz Dereli bir arkadaşımız var. Yani gerçekten çok zeki bir arkadaştır. Çok bazı konularda gerçekten istisna bir kişiliktir. Beceri ve organizasyon kabiliyeti, detaycıdır.
Evet.
Böyle bir farklı özellikleri var. Yani Yalovalıların hiç olmazsa siyasetle ilgilenen insanların çok iyi tanıdığını, becerilerini tanıyorum. Cengiz arkadaşım mesela o yıllarda Bulgaristan'da yüksek lisans eğitimi yapıyordu. Yani kendisi de Bulgaristan göçmenidir, ailesi de. Orada yakın akrabaları da var hatta hala orada yaşayan. İşte 2004'ten sonra o da kendini emekli olunca orada Hem Bulgarcasını geliştirmek için bir de yüksek lisans yapmaya gitmişti. Böyle seçime işte 2-3 ay kala dedim Cengiz gel, başlıyoruz kampanyaya, bir fiil hayata geçiyoruz. Sağ olsun mesela hiç ikilemeden bıraktı ki orada eğitimini geldi buraya. Yani şimdi bu bir fedakarlıktır. Yani bu anlamda örnek söylüyorum. Tabii sadece Cengiz'den ibaret değil. Dediğim gibi eskiden beri de ANAP'ta başladığımız siyasi ekip içinde beraber yürüdüğümüz işte Biroğullar gibi çok arkadaşımız vardı. İşte Gelecek Hareketi'ndeki örgütlenmemiz vardı. Yani ham maddemiz vardı. Söylem, vizyon malzememiz vardı. Örgütümüzü de çok iyi kurmuştuk. Ama işte mühim olan bu örgütlenmeyi kampanya sürecinde de doğru ve rasyonel kullanabilmek önemli. Bir önemli bir şey de tabii sadece kendinizi tanımanız değil. Kendi ekip arkadaşlarınızın beceri alanlarını bilmeniz de yetmiyor. O konjonktürde siyaset sahnesinde olan insanların da tanımak önemli. Onların ne yapabiliyor olduğunu. Çünkü neticede rakipsiniz. Rakibinizin pozisyonu, yani bugün Fenerbahçe ile işte Galatasaray maça çıktığı zaman Fenerbahçe'nin iyi oynaması yetmiyor. Galatasaray'ı da iyi çözmesi gerekiyor. İyi anlaması gerekiyor. Ki ona göre taktik geliştirsin, strateji geliştirsin. İşte bu anlamdaki gerçekten her an cephesiyle tecrübe sahibi bir ekip halinde kampanyaya başladık. Tabii kampanyanın mali boyutları da var. Yani
Onu daha sonra soracağım zaten başkanım. <laughs>
işte şu, neticede imkanlarınız ölçüsünde plan program yapmanız lazım. Mesela o kampanyadan benim aklımda kalan gerçekten çok başarılı bir kampanya yürüttük.
Algıyı çok iyi yönettiniz bir de.
Tabii.
O algıda
Ve ama çok ucuz maliyetlerle gerçekten etkili. Yani geçenlerde hatta Nedim söylemişti, bir tane resim, fotoğrafla işte benim bir fotoğrafım işte altında Demokrat Parti Belediye Başkanı adayı yazan bir şey.
evet.
Yani başka bir malzememiz, doğru dürüst malzememiz yoktu. Bir şeyimiz vardı seçime giderken, bir şemsiye yaptırmıştık böyle üzerinde papatya resmi olan. Hatta hala aradan kaç 12-13 sene geçti. O şemsiyeleri Yalova sokaklarında görünce de insan
Demek ki bayağı sağlam şemsiye.
yani şimdi bakın, seçime girerken siyasetin veya partinin bilmediği bir şey var. Herkes gelir sizden para koparmaya çalışır. Evet. Şimdi siz ne anlama geldiğini, tabii partilerin parası da bol olunca ona da buna, herkese para, cemiyetlere para, derneklere para. Bizim öyle bir imkanımız zaten yoktu. Ama biz, hayır, nedir bize fayda sağlayacak olan, ne yapmaya çalışıyoruz, toplumda hangi algıyı, var olmamızı neyle gösterebiliriz? Bunlar üzerinde işte bir tane böyle bir pencereye asılabilecek büyüklükte bir bez üzerinde işte benim fotoğrafım.
Neden papatya peki? Onu soralım.
Şimdi tabii bakın demin söyledim, ekibin niteliği çok önemli. Mesela İrfan diye bir arkadaşımız var, İrfan Kuzu diye bir arkadaşımız. Gerçekten bu konuda becerikli bir arkadaş. Güzel şartlara uygun, konjonktüre uygun, güzel şey bulabiliyordu, Slogan bulabiliyordu. O seçimde de işte Mart'taydı seçim. İşte Mart bahar olacak diye bir şey buldu, slogan buldu.
Bahar olacak.
De ona da işte bir papatya resmi koyarak yanına işte baharı simgeleyen. Çok tuttu. Hatta bu sloganı sonraki seçimlerde CHP falan da kullandı yanılmıyorsam.
CHP'de kullandı.
Yani çok böyle bir güzel bir slogandı. Bir şey ifade ediyordu. Yani seçimden sonra sıkıntılar bitecek, işte bahar olacak. Da bizim yerel bazda, kent bazda algılatmaya çalıştığımız bir imajdı. Bu çok başarılı oldu mesela. Şimdi bu
Parti amblemi değil de papatyayı kullandınız.
yani parti amblemi vardı ama işte bizim sloganımız bir papatya ile beraber Mart bahar olacak sloganıydı.
Slogan.
Ve sadece bu sloganla bir tane şeyle kampanya yürüttük. Ama tabii kampanya işte Ergün Düğün Salonu'nda başlayan halkı bir araya getirmek, oraya insanları davet etmek. Bu hep organizasyon. Bakın mesela bir örnek anlatayım organizasyonla ilgili. 2004 seçimlerinde bağımsızken bir sıkıntı yaşadık. Yani bir yürüyüş yapmak istedik. Bir miting gibi yürüyüş yapmak istedik. Tabii o zaman yürüyüş yaparken de savcılığa şey veriyorsunuz. Yürüyüş komitesini veriyorsunuz. İşte 5-6 tane arkadaşı oraya yazmıştık. Biri Ali Koçal'dı, biri bizim Sinan Yürütmen'di falan, böyle 5-6 arkadaş. Tabii miting yaptık ama şey oldu. İşte mitingin kurallarına uyma diye de bir karşı rakipler savcılığa verdi. Sonra arkadaşlar 3-5 kere mahkemeye çıktılar. Yani o mitingin ki ceza almamak için tabii hukuki bir süreç yaşandı. Şimdi bu tecrübede olunca şeye girerken 2009 seçimlerken bizim de özelliğimiz halkı bir araya getirebilmek, organize, motive edebilmek, orada halkın desteğini topluma gösterebilmek. Bu da bizim olmazsa olmazlarımızdan. Dedik nasıl yapacağız bunu? Dedik bir miting için şey yapsak yine sıkıntı yaşayacağız. Öyle bir yürüyüş falan da yaptırılmıyor. Mesela çoğu kimsenin başarma şansının olmadığı bir organizasyona kalkıştık. Dedik ki, şimdi biz tabii kişi kişi biliyoruz. Kimler kimlerle bağlantılı, nasıl organizasyon olur. Yaklaşık 8 veya 10 tane nokta belirledik. Yalova'nın değişik noktaları. İşte biri mezarlığın orada, biri bilmem pazarın oradan bir noktadan, biri başka bir taraftan, değişik böyle Yalova'nın değişik noktalarından. Ve her arkadaş orada hem bizim için de bir performans ölçme anlamına da geliyordu o. Bu 8-10 noktada yaklaşık işte 200 kişi, 300 kişi yerin konumuna göre arkadaşların kendi sorumluluk alanında olan insanları örgütlemesiyle bağlantılı olarak insanları belirledik. Dedi ki bu insanlar oralarda toplanacaklar ve işte kaldırımdan yürüyerek bizim ilk toplantıyı yapacağımız Ergün Düğün Salonu İstanbul Caddesi'nin köşesine gelecekler. Ve gelecekler orada de facto olay mitinge dönüşecek. Ama şimdi bakın bu işi organize etmek çok kolay bir şey değil. Evet. Neden? Çünkü Yalova'nın değişik nokta 8-10 noktasından insanlar hareket edecekler. Belli bir sayıda, yani o sayı bir sokak yürüyüşü gibi olmayacak. Sadece kaldırımdan kalabalıklar gelecek. Ama öyle zamanlamasıyla gelecekler ki aynı anda İstanbul Caddesi'nin köşesinde buluşacaklar.
Yani çok dakik bir işlemdi bu. Ve bunu başardık. Aynı anda İstanbul Caddesi'nde bizim Ergün Düğün Salonu tabii tam onun karşısında köşede olduğu için oraya geldi. Orada zaten binlerce bir kalabalık oluştu. Yani biz miting yapmadık. Şimdi bu bir organizasyon yapabilme kabiliyeti benim bunun neticesini alma bir örneği olsun diye bunu attım. Gerçekten böyle bir başarılı bir süreç yaşadık. Dediğim gibi söylemlerimiz vardı, organizasyon kabiliyetimiz vardı ve gerçekten nitelikli, başarılı arkadaşların herkes kendi görevini bilerek, yani kimse seyirci değildi. Herkesin bir görevi vardı bizim çekirdek ekip dediğimiz arkadaşların. Herkes kendi görevini doğru yapınca netice almak gayet kolay oldu. Mesela bir şey anlatayım yine. Hatta seçimden sonra, seçimi kazandıktan sonra işte Vali Bey de, Mehmet Bey vardı o zaman. Şu anda İçişleri Bakanı Yardımcısı bildiğim kadarıyla.
Mehmet Ersoy.
Tebrik etti hatta bizi. <laughs> Neden? Çünkü kampanyaya geliyoruz. İşte başkaları gibi çok para harcamıyoruz. Sadece evlerde altında Demokrat Parti Belediye Başkanı adayı yazıyor. Yakup Koçal yazıyor. Bir tane fotoğrafım. Ama tabii o kadar iyi örgütlenmişiz ki neredeyse bütün evlerde var gibi gözüküyor. Her tarafta var. Bir karar çıkardılar. Dediler ki evlerde şey asmak yasaktır.
Parti.
Parti şeyi asamazsınız. İşte sadece belli kurallar. O ana kadar böyle bir yasak yoktu. Belli ki işte bizim yaptığımız organizasyondan böyle bir yasak getirme ihtiyacı, engellemeye yönelik bir ihtiyaçtı. Tabii böyle bir karar çıkınca seçim kurulundan valilik de bunu uygulamak durumunda kaldı. Mecburen indirdik. O gece düşündük. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani neticede sahadan mı çekileceğiz? Programdan devam etmesi lazım. Orada yine işte arkadaşların önerisiyle güzel bir şey bulduk. Dedik ki tamam, parti ismi, aday, resim asmak yasak. Peki bir papatya asmak yasak mı?
Değil.
Papatya yasak değil. Çünkü zaten bizim ya Çiçek kenti Yalova'da zaten papatya işte o Mart Bahar olacak sloganı ve yanındaki papatyayla bizi de özdeşleşmiş.
Çiçek kenti Yalova'da.
Dedik buna yasak getiremezler. Herkesin özgür evime ben bir tane çiçek resmi asıyorum. Altında bir laf yok, <laughs> siyaset yok, parti ismi yok. Hemen bir günde işte yüzlerce, binlerce papatya resmini bir şeye bastırdık, beze. Yine aynı böyle bir cama asılacak şekilde. Bir gün sonra bütün evlerde papatya resimleri. Ama halk biliyor ki o papatya biziz. Ve kaldıramadı bunu <laughs> o zaman idare. Kaldıramayınca da tabii Sayın Vali de o zaman dedi ki ya çok kurnazca ve gerçekten zeki bir taktik, ne yapacağımızı biz de bilemedik aslında <laughs> dediler. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten ekip mantığıyla ve nitelikli arkadaşların kendi alanlarındaki emek vermesiyle çok güzel bir kampanya oldu. Neticede de başardık.
Şimdi mali konuya gelelim. 2009'da bu zor şartlarda bir siyasi partinin de maddi desteğini almadan nasıl başardınız? Mali durumu nasıl ayarladınız?
Ya şimdi Ben bunu bir değişik şartlarda söyledim. Yani ben siyasette kendi imkanlarımı siyaset için harcayan bir insanım. Yani bunu bu bahaneyle bir daha söylemiş olayım. Şimdi bakın, neredeyse gerek aileden kalma, gerek siyasete girmeden evvel ticaret yaparak kendi edindiğim mal varlığımın yarıya yakınını ben siyasette harcadım. Bunu şikayet olsun diye de söylemiyorum. Ben siyasete girerken bunun bir bedeli olduğunu biliyordum. Zaten siyasetteki hedefimiz zenginleşme, para kazanma değil. Yani böyle bir şey olamazdı. Yani bizim bakış açımız, yetişme, gençliğimizden beri yetişme şartlarımız böyle bir ortamdaydı. Ve bunun bedeli olduğunu biliyordum. Bundan da hiç imtina etmem. Şu anda tekrar açık açık söylüyorum. Şu anda 3-5 parça mal varlığım var. İşte bir tanesi şu an kendi oturduğum ev. Bir tanesi Yalı Caddesi'nde eski oturduğumuz bina. Benim ve ailemin hissedar olduğu bari. Bir tane Cumhuriyet Caddesi'nde bir dükkanım var. Bir tane Gacığa çıkarken üzerinde at çiftliği hizmeti yapılan bir arsa var. Bir de işte şu anda İstek okullarının eğitim yaptığı, o bizim zamanında kurduğumuz öncü eğitim kurumunun mülkiyeti bana ve kardeşlerime ait. İşte oradaki hissemiz var. Ha bunların hepsi şu anda bu saydığım 3-5 parça gayrimenkulümün hepsi 1999 yılından, yani siyasete girdiğim yıldan evvel edinilmiş mal mülktür. Yani bir tanesi 99'a siyasete girdikten sonra alınmış
Siyasetten sonra hiç mal edinmedim diyorsunuz yani.
mal edinmedim ama 99'a siyasete girdiğim anda bu saydıklarımın haricinde en az bunlar kadar değerli birçok malımı da sattım. İşte yani şimdi teker teker yani ondan edep ederim. Şimdi hangilerini sattığımı, çünkü Yalova'nın içindeki insanlar bunu biliyor.
Evet.
Yani neticede kendi imkanlarımla. Çünkü siyasetin böyle anlamı var. Hayır, bunu öyle yapmazsanız ne olur? Bir yerlere göbek bağıyla bağlanırsınız. Ha peki hiç mi? Ha tabii ki işte arkadaşlarımız, beraber ekip arkadaşlarımızla kendi imkanlarında ne varsa 3000, 5000, bazısını biri karşılıyordu. Bazı dostlar bir takım çok yüksek olmayan maliyetlerin sorumluluğunu kendine alıyordu. Tabii ki çevremizdeki arkadaşların katkısı vardı ama neticede işin ön plana çıkan bir insan olarak da bu imkanı harcadık. Ama şu mühim olan, ben şunu iddiayla söylüyorum. O seçimlerde, diğer seçimlerde başkalarının 10 lira harcadığı kampanyada biz 2-3 lirayla bu kampanyaları götürdük. İşte neden? Amaçsız, hizmet etmeyecek. Çünkü harcayacak öyle hariç paramız yoktu ki. Onlarla götürdük ve işte dediğim gibi bir tane fotoğrafla, bir tane sloganla, işte bir tane bir şemsiye mesela o seçimde, o da şu anda hala görünce sokaklarda tabii insan bir hoş oluyor. Yani maliyet ve para meselesinin gerçeği bu.
Şimdi bir de Yakup abi hep yerel siyaset yapıyorsunuz. Yani yereli eleştiriyorsunuz ya da yereli övüyorsunuz. Yerelin haricinde iş çıkmıyorsunuz. Genel siyasetle ilgili sizin görüşlerinizi çok fazla duyan yoktur. Biraz genel konuşsak, genel siyaseti konuşsak.
<laughs> Şimdi bak bir şey aklıma geldi sen bu soruyu sorarken kampanya ile ilgili. Onu da atlamadan söylemem lazım. Lafın arasında söyledim. Hani rakiplerinizi de bilmeniz lazım diye. Şimdi mesela o kampanyada Sayın Muharrem İnce üzerinden bir şey örnek anlatmak istiyorum sadece. De buna benzeyen çok şey yaşadık. Tabii böyle seçime az bir süre kala böyle çok basit ilkel şeyde bir anket yaptık. Nedir pozisyonumuz diye. İşte baktık ki iyi gözüküyor. Ama tabii onu halka da duyurmak lazım. Yani kampanyaya olumlu etki yapsın diye. Ama nasıl duyuracağız? Şeyimiz yok. Yani işte maddi sıkıntılar var. Yani çok büyük paralar harcayarak bunu böyle Yalova halkının duymasını sağlamamızın problemi olduğunu gördük. İşte orada bir fikir geldi aklımıza. Dedik ya bunu biz duyurmayalım. Kim duyursun? Bunu halka duyurabilecek en iyi araç kimdir? İşte karşımızda güçlü bir partiler var zaten.
Muharrem İnce'dir.
Muharrem İnce de güçlü bir aktör. Bir partinin hem milletvekili hem önemli aktörü. Zaten işte meşhur parti otobüsleri elinde mikrofonla sokak sokak dolaşıp bağırıyor. Diyelim ki bunu çok basit bir basın servisiyle bu kampanyayı duyuralım. Böyle biraz da ajite ederek duyuralım. Bunu çürütmek için Muharrem muhakkak çıkacaktır sokaklarda. Bak böyle diyorlar diye bunun duyurusunu yapacaktır. Aynı dediğimiz oldu. <laughs> Yani bizim duyurmak için nasıl bir formül aradığımız bir anketin sonucunu bizim yerimize Muharrem arkadaşımız yaptı.
Muharrem İnce.
Aldı otobüste mikrofonu, Yalova'nın bütün sokaklarında bu yanlıştır, bu doğru değildir, böyle diyorlar dedi. Söylemek istediğimizi duyurmuş oldu zaten. <laughs> Yani bu bir anlamda rakibimizin de ne yapacağını biliyor olmanın getirdiği bir avantaj. Yani bu da güzel bir örnektir. Kulakları çınlasın. Muharrem'i de böylece anmış olduk. Evet, şimdi sorduğun soru, tabii neticede ben hep siyaseti 99 yılından, ondan evvelki cemiyet hayatında Yalova'da yaptım. Neticede siyaset yaptığınız alan yerel olunca yerel söylemlerde bulunuyorsunuz. Yani yerel söylemlerde şimdi ben buradaki o siyasetin yerel boyutunda Türkiye geneli ilgilendiren ideolojik söylemlerde bulunmanın ne anlamı var? Çünkü zaten biz ideolojilerden veya parti taassuplarından ayrı insanlara kendi hizmet vizyonumuzu anlatmaya çalışırken o size engel olur. Çünkü herkesin bir değer yargısı var, değer anlam dünyası var. O değer anlam dünyasına çatıştığınız zaman sizin yerel söylemlerinizin bir etkisi kalmaz. Ha, bu tabii benim bireysel olarak dünya görüşümün olmadığı anlamına gelmez. Tabii ki var dünya görüşüm. Ama bakın, tabii, bakın dünya görüşü dediğimiz şey aslında şartlara ve konjonktüre bağlı değişen bilgiye dayanarak Gelişmesi gereken şeyler. Bunlar standart, mutlak doğrular olması mümkün. Mutlak doğru olsa ideoloji olmaz zaten. O zaman o bir farklı bir inanç noktasına girer. Ama Türkiye'de belli akımlar var, siyasi akımlar var. Bunlar donmuş, stabil olarak algılanıyor. Böyle söyleniyor. Türkiye'nin problemi o. Türkiye'de bunların hiçbirinin donmuş olmaması gerekiyor. Hepsi değişen dünya şartlarına, değişen Türkiye şartlarına göre yeniden güncellenmesi, yeniden bir Türkiye'nin önüne ufuk açacak söylemlere dönüşmesi gerekiyor. Bana göre şu anda Türkiye'de bu yapılmıyor. İşte ne bilinen ne var? Siyasal İslamcılık, işte bilinen Türk milliyetçiliği, bilinen sosyal demokrat, sosyalist gibi böyle genel tanımlar var. Ama hepsi donmuş vaziyette. Ve Türk dünyanın değişmesine paralel bunlar yeni analizlerle, yeni güncellemeler yapılmıyor. Ha, bunu ben şu anda kendime yapmaya çalışıyorum. Yani ben yeni bir dünya görüşünün zeminini oluşturacak ideolojik bir çalışma oluşturmaya çalışıyorum. Ama bunlar tabii bir okuma gerekiyor. Yani örnek vereyim. Siyasal İslamcılık. Aslında inancımızın böyle bir tavrı yok. Yani inanç farklı. Tamam, Müslüman vatandaş olarak, Müslüman bir kimliğe sahip olarak İslami değerleri anlam değer dünyanızın temeli yapabilirsiniz. Yani veya benim işinde bulunduğum, mesela bir örnek vereyim ama insanlarımız tanımıyorlar. Milliyetçi camianın çok önemli bir insanı var. Şahin Uçar, Profesör Şahin Uçar. Bunu gidin sorun siyaset yapan insanlara. Çoğu insan tanımaz bile bunu. Bana göre ama Türkiye'de özellikle o camiadaki ender bir iki kişiden birisidir. Teorisyen olan, söylemi olan, eserleri olan. Mesela niye söyledim? Hani siyasal İslam örneğinden üzerine hareket ettiğim için aklıma geldi. Şahin Hoca'nın Tarih Felsefesi bağlamında Mülk ve Hilafet diye bir kitabı var. Daha 80'li yıllar başında çıkmış bir kitap. Şimdi o kitabı bilmeden hilafet ne demek? Mülk ne demek? Saltanat ne demek? Bunlar birbirleri nasıl ilişkilendirilebilir? Bu kavramları anlamadan, çözmeden siz o zaman bu İslam adına yapılan siyasetleri anlamanız da mümkün değil. O zaman sizin inançlarınızdan kaynaklanan bir takım anlam değerleri siyasetin ortaya koymaya çalışırsınız. Bu da bana göre doğru bir yöntem olmaz. Yani bunun gibi bütün hepsi için aynı şey geçerli. Yani sosyal demokrat kavram nereden çıkmıştır? O ne anlam ifade ediyordur? Şimdi bundan 50 evvel, 100 yıl evvelki anlamın aynısını mı ifade ediyor? İşte bunlar hep bana göre araştırmayla, incelemeyle. Peki bunu kim yapacak? Bunu tabii ki vatandaş yapmayacak. Bunu o siyasetin fikir üretenleri yapacak. Siyaset üretenler yapacak. Maalesef Türkiye'de şu anda o yok. Yani dünyada kapitalizm tekrar ciddi bir krize girdi. Kapitalizm krize girdi. Peki nasıl aşılacak? Hep bugünün güncel, pragmatik, işte enflasyondu, faizdi, Dövizdi. Bu bağlamda kim orasını atıyor? Ya hayır, kapitalizm analizini yapılması lazım. Bu krizden nasıl çıkacak kapitalizm? Çıkarken nasıl evrilecek? Evrildiği zaman biz o masanın neresinde kalacağız? Buna farklı bir söylemi biz nasıl getirebiliriz? Bu konuda kafa yoran insanların, entelektüellerin olması lazım. Veya siyaset mekanizmasındaki insanların kendi içinde buldukları siyasi pozisyonu bu yeni duruma göre nasıl dönüştüreceğini, nasıl evrilmesi gerektiğinin üzerine kafa yorması lazım. Türkiye'de maalesef ha bunu hiç mi değil? Yok, var. Yani siyasetten bağımsız Türkiye'de çok genç, yeni akademisyenler, aydınlar var. Çok güzel fikirler üretiyorlar ama siyaset mekanizması henüz bunlarla örtüşmüş değil benim gördüğüm kadarıyla.
Evet, Nedim arkadaşımız da işaret ediyor oradan. Ben bakmasam da o tarafa.
Evet, yani tabii son sorunu öyle bir konuya soktum ki ben saatlerce konuşabilirim o konuda.
Evet.
<laughs> Kapatalım.
Ama yarım saatlik bölümümüzü tamamladık. Bir dahaki programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.